Evet, Graveyard Keeper 30. bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm Snake'in görevlerini yaptık. Arıcılığa bir yandan başladık. Vallahi bir sürü bir sürü şeyler yaptım. Dördüncü dungeon'ı geçemedim. Bu benim canım sıktı. Buraya tekrardan gideceğim. Buraya yağ lazım. 3 tane yağım varsa yağ çıkartıp aslında onu şeye geçirebilirim. Şu kum yağ bir şey bir şey var. Bunu yapabilirim. Var mı emin değilim. Bu arada şey de getirmesi lazım. Bir tane varmış lan ceset. Kaç tane var? 3 tane var. Tamam, bunu alayım. Ya bakalım kral gel. Bu leş. Bunu atalım. Lan bunu yapınca da bütün şey bitti. Enerjimizi yedik bitirdik burada. Beyin de ayıklayayım hadi. Simyada hepsini kullanıyorum abi. Cerrahın hatası diyor. Atacağız zaten. Şu lazım. Şu 4 oldu. O da iyi olacak. Papazın günü değil bugün. 10 tane sinek. Hala o sinek işini çözemedim. Yakacak odunu çözdüm ama sineği çözemedim. Şeyde 20 tane avuca 3 ceset mi getiriyor yani? Eşek de eşek olsa. Herhalde yorulmam ama yarın üstümdekiler üstümde. Hancıya vereceğim var. Bunda hala benim demir dursun. Bu kadar da önemli değil. 4. 4'te bir daha gidelim. Şimdi bura boştu. Şuradan gidiliyordu. Yo, aşağı boştu. Buradan gidiliyordu.
He, buraları yendiğim için bir daha çıkmıyorlar. Aha, iyileştirici iksir verdi lan. Uhu. Bunu araştırırsam nasıl yapılacağını öğrenirim. Nasıl yapılacağını öğrenirsem bunu götürürüm. Bunu götürürsem mutlu olur. Mutlu olursa cadının görevini de yaparım. Olur olur yeriz. Burada kırılacak bir şeyler vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Ulan geçtiğim yere bak ya. Hepsini halletmişiz. Ha, burada sinekler var. Tek atarım abi. GG. Enerji ajanı harcamadan geçtim. Oo. Mavi jöle çıktı bir de. Mavi jöle. Bunlar da iyi vuruyor, cana bak. Tamam, yarasalar gitti. Dururut dururut. Bu ne? 8 gümüş. At. Burayı da hallederiz ya. Canı fulleyim. Burayı hallettik. Oha.
Neyi atsam? Yaşamdan çok var. Kaos'ta buluruz. Sağlık tozu, toz sipariş edin falan. At bunları. Bunlar basit. Bunların hepsi açılıyor. Ama işleri boş. Bak, kırılacak edilecek çok şey var da. Hadi kırayım. Demir artık almıyoruz üstümüze. Metal hurdayı yok edip aslında basit demir parçalarını alayım. Doğru. O daha doğru bir iş. İki tane yemek yiyelim. Dur. Gel. Gel. Gel la buraya. Seninle mi uğraşacağım? Gelin lan sinekler. Çok can yiyor bunlar. Enerjim de bitiyor. Ama sandık var la. Ee? Oha. Gel. Aa bu ne? Bunu almam lazım. At. Budaymış be.
Sandık şimdi mi attı acaba? Yo, boş. Senin ben. 5'i hallettik. Tamam. Dön. Uyumak lazım. Dur, buradan değil. Bugün şeyciyle görüşmem şart. Kesin görüşmeliyim. Şimdi buraya konacak bir şey. Şu. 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 Bu. Bunu da buraya atabilirim. Tamam. Tozlar buraya değil. Toz kardeşler buraya. Bu sağlık iksirini de araştırmalıyım bu arada. Atalım buraya. Bunu aşağı koyayım. Bunu çünkü araştıracağız. Orada kalsın. Şimdi gidelim. Hey. Şunu koyduk. O dursun abi üstünde. Yat. Yetişiriz her türlü. <clears throat> Canımız dolana kadar uyu abi. Uyu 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 uyu. Sıkıntı yok, yetişiriz. Her türlü yetişiriz. Her türlü yetişirim. Direkt oraya gideyim değil mi? Hiç oyalanmadan. Hancı açık zaten. Hancıya her türlü gideriz. Hadi. Kömürü mü wine pressleyeceğim acaba mürekkep için? Düşünüyorum nasıl olabilir diye. Hayır, akşam olacak. Güneş gidiyor lan.
Hayır. Yetiştim. Kanki sana bu. Şimdiye kadar çalıştık diyor. Sağ ol. Görünüşe göre her şeye sahibim. Bir dakika. Biraz asit. Gençlerin falan filan. Kağıtları yavaşça ayırır. Neredeyse yazdığını okuyalım. Burada varilin 3 parçası var. Safirli bir kolye, altın açı ve sonsuz defter. Snake'in bir sonsuz defteri var. Sanırım kolye ve bekle bir saniye bir şey daha var. Deniz fenerinin orada Esmeralda. Şu anda felç geçireceğim. Bir çocuğun da inanılmaz, sadece inanılmaz. Peki ya kolye? Kolye altın. Bildiğim hepsi bu diyor. Golden Angle. Çingene Baronu. Necronomicon. Fener Bekçisi. Fener Bekçisi. Şu kitap hakkında. Oh be. Kurt satla. Ben bu arada dandik mi aldım acaba? <clears throat> He. Bana şundan falan lazım. Kanki nasıl olacak ya? Kurtçuğum yok sadece. Çelik yem. Abi balık. Yavaş yavaş abi. Her şey olacak gibi dostlar. Sonuçta hallediyoruz. Yavaş yavaş hallediyoruz ama hallediyoruz. Bu dayıyla portal için görüşüyorum. Yeni kralıyla ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Engizisyon'dan kankiyle de onunla da kanki olmam lazım. İşin o şey var. Bugün olur mu la? Ah. Hikaye. Kağıda sarın üzerine pul yapıştırın memnuniyetle satayım. He, kırmızı şarap. Alabiliyor muyum bir tane? Aldım.
Senle kanki olduk mu? Olduk herhalde. 20. 30 olunca. Sen ne yapıyorsun? Sen de ticaret mi yapmak lazım? Buralar tatlı balık pişirme, lezzetli, sağlıklı. Buralara giremiyoruz. Peki. Hadi gidelim. Necronomicon işi kaldı, o kötü oldu. Şimdi şehre gidip şehirdeki görevleri de açarsam çok mevzular çok karışacak. O yüzden hiç ben bunu buraya atayım abi, o orada kalsın. Bu değil. Hikayeler oraya. Kral. O kaliteli istiyor. Sen var ya sen. Seni gidi. Garip. Hani vay şerefsiz diyesim geliyor da demeyelim. Şimdi yağ vardım benim. Yağım var. Bize ne gerekiyordu? Şundan yapacağız. Lens yapacağız. Lensle ne yapacağım? Şundan. Gerek var mı ki? Aa, lens için bir de inanca ihtiyacım var. Garip. Cam. Evet, su yok, kum yok. Sen burada dur. Şarap dursun ben de. Kumu yukarıdan, kili aşağıdan alıyorduk. Doğru.
Şurada sanki bir yer vardı. 200 tane olsun ya. Oğlum o kadar çıkardım. Hiç azalmamış neredeyse. Sen müthişsin. Bu da çok dolu değil. Bu damgayı sanki şu da istiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyor da olabilir. İyi, uykusu gelmedi bunun ha. Birazdan ağlar. Yat. <clears throat> Bir şey olmaz ya. Yetişiriz. Yetişiriz, yetişiriz. Bunları aslında versem güzel olur da. Yetişir miyiz? Derdim o. Yetişirim herhalde. Lan. Niye almıyor? Orada yer var. Hadi gidelim. Yetişmem lazım. Kanka sen benden Mühür istemiyorsun. Ekmek alıyorsun. Tamam git. Hayır, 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 hayır. Hayır lan. Lan. Şunu da almalıyım. Da geç. Lan. Aa yetiştim. Allah yetiştim. Son saniye. Son saniye. Son saniye yetiştim. Vallahi son saniye yetiştim ha. Hadi gidin. Zordu. Şimdi kanki şunu onu koyamıyoruz. Çünkü harcayacağız zaten onu. E Aa, kömürden aa hiçbir şey yapamazsın dedi la. Bunları bir iyice araştıralım madem. Akışkan ve özü şeklinde ayrılabilir. Nerede? E var. Garip çalışıyor biraz ya. Tamam. Şunu bir alayım. Hızlandırma. Hızlandırma tozu. Hızlandırma çözeltisi. Enerji iksiri.
Şimdi sağlık tazı, sağlık çözümü, yapışkan. Allah Allah. Niye öyle oldu? Yaşam, su, sağlık. Çözemedik onu. Sağlık. Sipariş değil, sağlık. Yok mu? Tamam, o bir dursun. Sağlık. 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 3 tane sağlık. Sağlık iksiri artık olmazsa çüş. Olmadı. Hiçbir fikrim yok. Neyse, enerji iksirini çözmüş olduk en azından. Tamam. Oraya değil. Buraya atıyoruz. Tamam. Okey. Peki. Aa, şeye gideceğiz. Ama uyumadık. Hanım ablaya gitsek. Kolyeyi mi soracak? Hiçbir fikrim yok ki. Neyse dur gidelim bakalım. Süremiz var nasılsa. Gideriz oraya bir konuşuruz bakalım ne diyecek bize. Oğlum şuna da sayfaları götüreyim lan. Mürekkep kalsın. Biraz mutlu olsun bari bebe. Hazır gidiyoruz. Buraya bırakmamış mıydım ya? Nereye bıraktım ben? Omuz derisi kağıt. Ha, temiz sayfa yok. Evin içine mi bıraktım? Arıcılıkla ilgili olan her şey burada mı dursun demiştim. Evet öyle demiştim.
Gezip arada toplamak lazım. O arayışına girdik yazdım bir önceki videonun başına ama arayışını yapmadık ki. Üf. <clears throat> Kanka sana kağıt. Kepiç. Senin kolyeyi öğrendim. Ah bu çok tatlı. Şeylerden mayam çağırın. Parfüm. Evet, güzel kokuyor. Onunla konuşup neden ona sormuyorsun? Bayan Charm kim? Bu yemeği kız kardeşime götür. Kurbağa yakala. Ya bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Yeni görevler, bir sürü görevler. Tamam canım, sıkıntı yok. Keşke aşağıdan gitseydik. Neyse hazır o tarafa gidecekken şu sağlık iksirini de alırız. At bakalım. Dur, şuradaydı. Sağlık iksirini verelim. Yemek sepetini vereyim. Yemek sepeti <laughs> reklam gibi oldu. Hayır ama öyle bir reklam değil tabii ki. Evet dostlar, ben burada bu videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız, etkileşim katılırsanız harika olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.